Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağız. Bugün yine korku videoları izleyeceğiz. Şimdi hemen başlıyorum. Ben sesi fulluyorum, susuyorum. Sesi fulluyorum. Çok, çok da değil. Tamam. Dur.
To know what's on the other side.
Başladık.
Hello? Fuck.
İşitiliyor ve belki de ilk izleyişte görmediğiniz ilginç bir detay kameraya yansıyor. Bu ormanlık hakkında yazılar yayınlayan bazı insanlar bu bölgenin on yıllar boyunca Skinwalker'lar tarafından ele geçirildiğini söylüyorlar. Kaydedilenlerin kurgu olduğunu düşünmüyorum. Hal böyle olunca da buranın adının Skinwalker Ormanı olması hiç de tuhaf değil. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz görüntülerin nerede kaydedildiği hakkında bilgimiz olmasa da bazı detaylara hakimiz. Bir grup arkadaş ormanda kamp yapmaya gidiyor. İşlerinden bir tanesi tuvaletini yapmak için kısa süreliğine çadırdan ayrıldı. Aradan geçen dakikalar sonrasında arkadaşları endişelenmeye başladı. Çünkü giden gelmemişti. Çadırdan dışarı çıktıklarında kendilerine doğru bir şeyin yaklaştığını gördüler. Yanlarına gelene kadar da onun arkadaşları olduğunu düşündüler. Ancak durum öyle değildi.
Oh.
Bir şeye benzetemedikleri o yaratık
Guys, wait!
Bak bak orada bir şey var. Allah. Bak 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 bak. O ne lan? Siyah bir şey.
Oh.
Bir şeye benzetemedikleri o yaratıktan kaçmaya başladılar. Videoya yorum yapan insanlardan bazıları bunun The Rake veya Skinwalker olduğunu düşünüyorlar. İkisi de ürpertici ihtimal. Diğer bir gruba göre keşfedilmemiş bir hayvan veya uzaylı olabilirdi. Peki her şeyi bir kenara bırakıp şunu düşünmemiz gerekmez mi? Geri dönmeyen arkadaşlarına ne olmuştu? Gördüğümüz bu yaratıkla arkadaşlarının dönmemesi arasında bir bağlantı olabilir mi? Yorumlarda yazın.
Hazır yaratıklara giriş yapmışken bu tarz başka bir video daha izleyelim. Göstereceğim video oldukça kısa, hatta en heyecanlı yerinde görüntülerin donup ardından videonun kesildiğini de söyleyebilirim. Günümüzden tam olarak kaç yıl önce kayda alındığı bilinmese de eriştiğim kaynak iki binli yıllara kadar uzanıyor. Bu da en azından on beş yıl demek. İki adam tavan arasında bir çıtırtı sesi duydu ve nereden geldiğini, neyden geldiğini bulmak için korksalar da.
Escucha, hágale, pero hágale suavecito. Espere, espere. Espere, no me hago. Hágale.
Şuna, aa, şuna bak. Şuna bak. Başlat. Başlat.
Tıpkı önceki vakalarda olduğu gibi bu videoda da henüz keşfedilmemiş bir yaratıkla karşılaşmış olma ihtimalimiz var mı? Doğal olmayan bir şekle sahip soluk bir yüz ve doğrudan kameraya bakan korkunç siyah gözler. Videonun burada sonlanması gerçekten üzücü çünkü ardından neler yaşandığı ve onun ne olduğu gerçekten merak konusu. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi sizi Meksika'ya götüreceğim. Daha öncesinde gökyüzünde kaydedilen parlak ışık saçan cisimlerin videolarını birçok defa izledik. Neredeyse tamamı yeryüzünün farklı farklı yerlerinde kayda alınmıştı. Meksika'da da aynı olay yaşanıyor. İlk başta gizemli bir ses işiten insanlar kafalarını yukarı kaldırıp baktıklarında güneşi andıran ancak hızlı bir şekilde gökyüzünde oradan oraya doğru hareket eden bir nesneyle karşılaştılar.
Pensamos que era la luna, hasta que comenzó a moverse.
Pero es que de repente deja de brillar. Y está brillando tanto. Ahí va. Vamos a ver. Ah, ah, viene, ah, viene arriba de nosotros. Pues sí, y sí, pero, pero eso puede ser un dron, mira, nos está viendo. De repente se apaga.
Bak orada. Bak orada.
Meksika'nın Carnavesi şehrinde kaydedilen bu ilginç görüntüler internette kısa sürede hızla yayıldı. Açılan forumlarda o bölgede yaşayan diğer insanların da aynı şeye şahit olduğu ortaya çıktı. İnternette bu bölgeden gökyüzündeki garip cisimlerden bahseden başka raporlar da bulabiliriz. Ancak bu bölgede bir askeri üs bulunduğunu da belirtmekte fayda var. Yani henüz kamuoyuna sızmamış gizli bir teknoloji de olabilir. Düşüncelerinizi yazın.
Şimdi izleyeceğimiz görüntülerin gerçekliği hakkında hepimiz birlikte tartışacağız. Ancak öyle veya böyle az sonra görecekleriniz daha önce karşılaşmadığınız cinsten bir şeyler olacak. Video oldukça eski olmasına rağmen kalitesi gayet yeterli diyebilirim. Videoyu yayınlayan kişi üzerinde hiçbir oynama yapmadığına dair yeminler ediyor, bunu da söylemiş olalım. Ayrıca üzerinden yıllar geçen bu videonun altına yapılan yorumlarda civar yerlerde yaşayan insanların aynı uçan yaratığı gördüklerine dair iddialar var. Hatta evlerin içine bile girdiği söyleniyor. Önce bir göz atalım, ardından konuşuruz.
In the summer, it's fun because we put these mats down and the hose and it. We put, we put the hose down on the, and go down it.
Yeah.
We go down on it in our swimming costumes.
Fake goal for boys.
It's really fun. This is football.
A bit wet now.
Yeah, it's really wet now.
Yeah.
Now this is because it rained last night.
Oi.
This is an apple tree, and it grows big apples, very big apples.
Don't break it. Oh, wow. Are they still on it? Are they all fallen?
There's a few, there's some there, and but most of them are on the floor and have got massive
Some there.
Oh, yeah.
holes in them as well.
What's that?
Yeah.
Oh, look.
What's what?
Where?
There, look. Right up there. Insect or something.
Is that an insect? Let's have a look.
Yeryüzünde genellikle insanların ayak basmadığı yerlerde henüz keşfedilmemiş canlıların olduğuna dair söylentiler var. Ve eğer bu söylentiler gerçekse ileriki videolarımızda da çok daha fazlasıyla karşılaşacağımız kesin. Az önce izlediğimiz videoya gelecek olursak herhangi bir kısa filmden alınmadı veya TikTok'ta, YouTube'da, diğer platformlarda takipçi sayısı yüksek biri tarafından kurgu amacıyla yayınlanmadı. Gayet amatör bir çekim ve günümüzden de oldukça uzun yıllar öncesine dayanıyor. İlginç bulduğum şey video sırasında çocukların babalarıyla gördükleri hakkında konuşmaları oluyor. Çocuklar hiç rol yapıyor gibi değil. Düşüncelerinizi yazın. Yine amatör kameralara yakalanan bir görüntü izleyeceğiz. Bu da tıpkı diğerleri gibi herhangi bir sosyal medya platformuna özel bir şekilde çekilmedi. Ve benim gerçekliğine en çok inandığım videolardı. İşte böyle herhangi bir kar amacı gütmeden hazırlanan amatör kayıtlar oluyor. Videoyu yayınlayan kişi evinde rahatsız edici sesler duyduğunu, evde
Ananı satayım. Kalbim çok pis. Korkudan kalbim dur, dur, duracaktı lan. O neydi? Yavaştan. O ne lan?
Bu ne lan? Dur. Orada bir orada biri vardı.
Bu derece korkup kamerayı fırlatıp kaçması elbette ki doğal. Video orada bir yerde kesildiği için daha sonra kendisi mi gelip kamerayı kapattı yoksa kayıt kendiliğinden mi sona erdi bunu bilmiyoruz. Videoyu yavaşlatıp daha yakından baktığımızda çıkan seslerin kaynağının kameranın kadrajına kısa bir süreliğine yansıyan o figür olduğunu anlıyoruz. Bir hayvan olmadığı kesin, insan olmadığı da kesin. Bazıları çıkardığı sesten dolayı henüz kameraya yansımadan önce onun bir tavuk olduğunu düşündü. Ancak izledikten sonra elbette tavuk olmadığı anlaşılıyor. Bildiğimiz türden hiçbir hayvan değildi. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz video anonim bir hesap tarafından hiçbir açıklama yapılmadan internette paylaşıldı. Gece saatleriydi ama saatin tam olarak kaç olduğunu bilmiyoruz. Bir adam muhtemelen terk edilmiş eski bir binayı ziyaret ediyor ve çok geçmeden oldukça korkutucu bir
O ne lan?
ve nerede olduğunu bilmediğimiz bu eski binada videoyu kaydeden adam çok ürkütücü ve aynı zamanda garip sesler duyuyor. Hiçbir hayvanın çıkardığı sese benzemiyor. Adeta öfkeli bir insan çığlığını andırıyordu. Sesi çıkaran şey her neyse adama doğru koşunca bitiyor. Görüntüler yavaşlatılıp kontrast ayarları yapılınca adama doğru koşan şey çok net olmasa da yine de görülüyor. Videonun üstünden yıllar geçmesine rağmen onun ne olduğu ve amacı hala gizemini koruyor. Şimdi izleyeceğimiz video kısa olmasına rağmen çok ilgi çekici ve aynı zamanda ürkütücü. Bir ailenin hemen evinin önündeki güvenlik kamerası tarafından çekilen görüntülerde anne, baba ve küçük bir kız çocuğu görünüyor. İlk başta her şey normal gibi ama vakit ilerleyince kolay kolay açıklanmayacak bir olay yaşanıyor. Küçük kız aniden etrafta biri görünmemesine rağmen bir şey tarafından sanki itiliyor.
Tur. Bu kızı bak hiç kimse yok. Biri itiyor. Acaba şimdi bu kızı hayalet itiyor mu desem? Ya da belki ne bileyim hayaletler gerçek midir? Bu kızı bak bence hayalet etti. Yani başka ne itebilir yani saçma biliyorum ama ne itebilir ki? Neyse yine başladı.
Çocuğun kendi kendine ya da ayağa kaydığı için bu şekilde düşmesi neredeyse imkansız. Zaten görüntülerde de
Lan neredeyse imkansız ne demek? Zaten imkansız. Abi bu adamlar ya valla has, ruh hastası. Nasıl ayağa kaysın?
açık şekilde görünmeyen bir güç tarafından itildiği net bir şekilde fark edilebiliyor. Öyle büyük bir şiddetle itiliyor ki bacağı kırılmış. Sizce yaşanan bu olayın sebebi ne olabilir? Onu ne itti? Düşüncelerinizi yazın.
Oha bacağı kırılmış diyor. Yuh. Herkese bekleyin abim geldi. Neyse başlayalım.
Sizinle birkaç defa gökyüzünde duyulan tuhaf seslerle ilgili videolar izleyip incelemiştik. Aranızdan hatırlayanlarınız vardır. Şimdi de aynı olayla ilgili kamp yürüyüşü yapan bir grup insan tarafından kaydedilen görüntüleri izleyeceğiz. Seslerin kaynağının ne olduğu diğerleri gibi tam olarak belli olmuyor ama çok korkutucu ve doğal olmadığı kesin.
What the fuck is that sound?
Jesus. Don't know.
You can hear that, right?
Yeah, what is it?
I've got no idea.
That is strange. Sounds like it's coming from over there. Like up on the hill. Yeah.
Can't see anything, but I can certainly hear that. It's aliens.
It almost sounds like a plane, but there's no plane.
What the fuck is that? That is weird. Oh, look, there's birds flying up there.
Gökyüzünde tam olarak kaynağının belli olmadığı bu sesler gerçekten de ürkütücü. Benim bildiğim hiçbir hayvan böyle gürültüler çıkarmıyor ve böyle şiddetli sesler de üretemiyor. Videoyu izleyen çoğu kişi seslerin dünya dışı yaşam formları tarafından çıkarılmış olabileceğini iddia etti. Veya dünyamıza gönderilen bir sinyal de olabilir ama güçlü bir sinyal. Bazıları ise daha önce keşfedilmemiş bir yaratık olabileceğini düşünüyor. Sizin fikriniz ne? Mutlaka yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Çok korkunçtu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.